Aldı. Baktı kaleye. Aradan çok iyi pas. Ümit. Ümit kaleci. Dönen top. Bir şut daha ve gol! İşaret geldi. Uzaktan bir şut. Harika bir gol! Kemal tam köşeye. Şimdi orta geldi. Arkaya doğru açıldı Murat. Gelişine vurdu direkten. Taç atışı kullanıldı. Murat yükseldi kaleci. Kale boş, dışarı gidiyor top. Faruk. Yine ikinci. Kazım kalesine dikkatli. Murat vurdu, gol. Kritikan Sedat vurdu ve topu ağlara gönderse takımı finalde. Osman vurdu, kaleci kurtardı. Faruk vurdu. Direkten döndü. Sedat şu anda penaltıyı attı ama düdüğün gelmesi gerekiyor. Şimdi o düdük geldi. Sedat vurdu ve gol attı Sedat. DağKara finalde.